Bu ne ya?
Dur dedim sana, dur! Şimdi ağzını açacağım ama bağırmayacaksın. Anladın mı? Bağıracaksın değil mi?
Hı hı.
Evde başkası var mı? Evde başkası var mı? Ah! Al şunu! Al şunu dedim. Ah! Bana bak. Sırf adabımdan arkamı dönüyorum. Eğer bir şey yapmaya kalkarsan çok fena olur. Ah! Oo. Ah. Memur bey, evimde saldırıya uğradım. Evet, darp edildim. Bilmiyorum, ev bir süredir boştu. Öyle görünce de girip yerleşti herhalde. Yani yakalanınca da saldırdı tabii. Nasıl? Siz ne zaman burada olabilirsiniz? Bu ne hız? Kıpırdamayın. Bir dakika, bir dakika. Bak, bakın yanlış anlaşılma oldu. Lütfen o silahı indirir misiniz memur bey? Ben ev sahibiyim. Ben aradım sizi.
İşgalci beni bayıltıp kaçtı. Şu boylarda siyah kısa saçlı. Ha bu kadın. Tutun kaçmasın.
İşte bu adam memur bey. Ben duştayken bütün evi karıştırmış. Bir şey çalmış olabilir. Lütfen üstünü arayın.
Ne? Yalan yok öyle bir şey.
Nasıl ya? Ya elinden zor kaçtım manyak. Ne çaldı söyle.
Doğru konuş be terbiyesiz. Ne yapayım ben senin eşyalarını?
Aa, internetten falan satıyorsundur canım, ne bileyim ben.
Bana bak, hem evime girmişsin hem utanmadan bana iftira atıyorsun. Polis arkadaşlar şahit. Bunlar seni kurtarmaz. Boşuna suçunu ağırlaştırma.
Aa, görüyor musunuz nasıl üstten konuşuyor? Yavuz hırsız bir de beni suçlu çıkartacak. Ya polis bey ne olur gözünüzü seveyim bir şey yapın.
Hayda hala hırsız diyor. Memur bey ben bu kadından şikayetçiyim. Abuk sabuk konuşup aklınızı karıştırmaya çalışıyor. Lütfen gereğini yapıp şu kadını alıp götürür müsünüz evimden?
Asıl ben şikayetçiyim. Yakalandı ya suçüstü, bir de deli numarası yapıyor. Ev benim falan diyor.
Ya bir susun. Kimin bu ev?
Benim...
Vallahi işiniz zor gözüküyor. Yani evin yüzde ellisi sizin, diğer yüzde ellisi Selin Hanım'a ait gözüküyor.
Nasıl olur ya? Delireceğim.
Kullanım alanı burada belirtilmiş. Siz tapu dosyasını daha önceden incelemediniz mi?
Ya ben nereden bileyim ne nerede yazıyor? Hayatımda ilk kez ev alıyorum. İmzaları attık, tapuyu aldık, bitti gitti. Leyla teyzenin böyle bir şey söylemeyeceği aklıma bile gelmedi.
Ben de yurt dışından vekalet verdim. Satın alma işlemleriyle avukatım ilgilendi. Ya nasıl böyle bir şey atlar anlamıyorum. Keşke kendim gelseydim.
Sonuç olarak ikinizin tapusu da yasal. Evin ortak sahiplerisiniz.
Olmaz öyle şey. Bakın Yıldırım Bey, bunu nasıl çözebiliriz siz onu söyleyin.
Birisi hissesini diğerine satabilir.
Ben satmam.
O zaman evi paylaşabilirsiniz.
O ev bölünecek bir ev değil. Zaten ben evin bütünlüğünün bozulmasını istemem.
Hah, o yüzden sen başka bir yere taşın, evi bütün bütün bana bırak.
Ben o evi almak için çok bekledim. Hiçbir yere gitmem. Sen taşınacaksın.
Birlikte yaşayabilirsiniz.
Olmaz.
O zaman ortaklığın reddi için bir dava açacağız.
Peki o uzun mu sürer?
E haliyle yani davanın görülmesi üç ay. Yani itirazlarla birlikte üç yılda karara bağlar.
Boncuk ne oldu?
Merve aşkım.
Bora, Bo- Bora ne oluyor?
Selin Hanım.
Sen ne dedin de kız ağlıyor orada? Ha? Ya sen kimsiniz ki insanları bu hale getiriyorsunuz? İlk günden mobbing mi yapıyorsunuz?
Selin Hanım, lütfen sakin olun ve oturun.
Zor görünce nazik olmaya mı karar verdiniz?
Güzel. En azından nezaketi görünce tanıyorsunuz.
Tabii. Ben nezaketi bilirim. <laughs> Bilirim ama sizin bilmeniz. Hayret. Diliniz sürçtü herhalde.
Bu ne? Ya sen beni ne sanıyorsun ya? Ensesine vurur lokmasını alır mı dedin? Bu yaptığın iş etiğine aykırı yalnız.
Neden aykırı olsun?
Bak ben seni dava manyağı yaparım. Seni ben mahkemelerde süründürürüm. Evdeki problemi işe taşımak neymiş göstereceğim.
Hayır Selin Hanım, siz beni yanlış anlıyorsunuz.
<laughs> Yok sen beni hiç anlamamışsın asıl. Ne olacak? Ben bu tazminatı alacağım, sonra paşa paşa işi bırakacağım. Öyle mi? Ay yok öyle ya ama.
Hayır öyle değil. Lütfen bir dinler.
Bak benim bu şirkette kaç yıllık emeğim var. Ben emeğimi yedirmem. Hele ben arkadaşlarımın hakkını hiç yedirmem.
Selin bir susar.
Bak bu iş sustukça zaten böyle oluyor. Susmayacağım. Şimdi gideceğim, herkesi örgütleyeceğim. Bu yaptığınız insan haklarına aykırı. Bizim insanlık onurumuz var be.
Yeter. Yeter. Önündeki bu çekte evin tapu devir işlemleri. Avukat ve yeni bir ev ararken geçici olarak kalacağın otel için gereken para var.
İşten çıkarılmıyor muyum yani?
Şu anda en önemli proje sizde Selin Hanım. O yüzden yaptığınız işe devam edeceksiniz. Her şeyi bana raporlayın. En ufak bir başarısızlıkta gidersiniz.
Tamam o zaman.
Kabul ediyor musunuz?
Dediğiniz gibi en önemli proje bende. O yüzden sizinle evle ilgili tartışarak zamanımı harcamayacağım. Bu parayı alın. Kendiniz otelde kalın. Ayrıca o ev benim. Son sözüm de budur. Ah, benim canım evim ya. Ama. Ay, dönmeyin be şerim merdivenlere. Sizi söker, yerinize asansör yaptırırım. Ay yok. Kıyar mıyım ben size hiç?
Peter Pan, sen mi geldin? Geç kaldın. Seni beklerken büyüdüm ben. Ama olsun, geldin ya. Hadi gel uçalım var olmayan ülkeye.
Yuh artık ama ya, yuh! Yuh!
Bağırma be. Asıl sana yok. Ne işin var be benim yatağımda?
Ya pardon ama esas senin benim yanımda ne işin var? Ya arsızlığında bu kadar canım, artık ayıp ya.
Hop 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 hop. Doğru konuş be. Bilseydik girmezdik.
Ya pardon ama nasıl bilmiyor olabilirsin acaba? Zehirli sarmaşık gibi de sarılmışsın. Leş gibi parfüm kokmuş. Ne yaptın, bütün şişeyi üstüne mi boca ettin?
Sen de fark etmemişsin. Sen de böyle sabaha kadar ahtapot gibi bana sarılmışsın. Ayrıca senin kokun da bana sinmiş. Bana bak, bir şey olmadı değil mi?
Ay, rica edeceğim ya.
Neyi rica ediyorsun ya? Bir tane soru sorduk, oldu mu olmadı mı? Elin kolun rahat durmuştur inşallah.
Pardon ama dünyada sadece ikimiz kalsak bile olmaz o. Hiç merak etme.
Neredeyim ben ya? Odam. Odama ne yaptın? Bana bak, sen artık fazla oldun. Ben yokken odamı boşaltmışsın.
Pardon ama evime yerleşiyorum.
Burası senin evin değil, burası benim evim. Sen benim evimi gasp eden zorbasın. Benim yokluğumu fırsat bilip odama yerleşmek tam sana göre bir hareket. Ama ben evimi yedirmem. Nerede benim eşyalarım?
Aşağıda.
Hangi aşağı?
İnanamıyorum. Canavar. Sen benim gözümden bile sakındığım ipeklileri nasıl hurca koyarsın ya? Bunlar onun içinde pamuklanır. Hiç mi düşünmedim vicdansız?
Abartma. Güzelce yerleştirildi işte.
Ya ne hakla? Ne hakla dokunursun sen benim eşyalarıma? Ya sen kendini ne sanıyorsun ya? Sen kimsin? Sen nereden çıktın da bela oldun benim başıma?
Teşekkür etmen lazım. Ayrılmanı kolaylaştırdım.
Öyle mi? O zaman çok
Selin, hayır Selin dur. Selin. Selin hayır.
teşekkür ederim.
Hayır dağıttın dur. Hayır hayır.
Sen seni
Selin. Selin bak hayır. Selin. Selin yavaş. Sakin ol dedim sana.
kolaylaştırın o zaman.
Hayır. Hayır oluyor dur. Dur dur dur.
Dur. Çekil oradan.
Niye kilitli burası?
Orası özel.
Ne var içeride?
Sana ne be? Ne varsa var bak. Kafanı yiyeceksin. Çekil oradan.
Bak mantıklı davranacak mısın?
Sen oradan çekilecek misin?
Önce elindekini bırak. Bak açarım kapıyı. Tamam, tamam. Tamam bıraktım. Bırak hadi. Bırak. Sabah sabah gerilime bak ya. Ben de meraklı değilim senin eşyalarını oradan oraya taşımaya. Bağırıp durmayı bırak da git hazırlan lütfen. Yolda avukata uğrar, işlemleri hızlandırmanın bir yolu var mı bakarız.
Yatağımla dolabım, diğer eşyalarım nerede?
Bahçedeki depoda.
Onları yerine geri koyacaksın, duydun mu?
Çıkmaya hazır halde bekle Selin.
Duvar kağıdını iptal edip açık renk bir yüzey oluşturalım. Canlı çiçekler ve tasarım aydınlatmalar kullanarak ferahlık hissi oluşturabiliriz. Tavan için özel çizimler düşünelim. Her oda için farklı konsept. Orman, deniz, gökyüzü. Peter Pan, sen mi geldin? Sanki Peter Pan'la uçup yeni bir maceraya çıkmışsın gibi. Aa! Ne Peter Pan'ı Selin ya? Of! Eğlence parkında mıyız? Hadi Selin düşün. Şık detaylar düşün. Sofistike şeyler. Atmosfer yarat. Ah, bu adam benim bütün ayarlarımı bozdu. Ay bari hayallerimi rahat bırak.
Alo.
Selin Hanım, e, Demir Bey lobide sizi bekliyorlar.
Yok canım, o Bora Bey'dir. Demir Bey olsa duramazsınız.
Demir Bey efendim, sizi bekliyorlar.
Tamam, teşekkür ederim. Önce ev, sonra ofis, şimdi otel. Bu adamı iple kendime bağlasam bu kadar peşimden gelemez herhalde.
İyi günler.
Görüşmek üzere.
Yuh sana be!
Ne oluyor Selin Hanım?
Çapkınlık yapacak başka yer bulamadın mı? Bu otel bizim müşterimiz.
O kadın
Ay kimse kim? Bana ne? Gidin başka yerde yapın ne yapacaksanız.
müşteri ilişkileri direktörü.
Ne?
O kadın müşteri ilişkileri direktörü.
Bir de müşteri ilişkileri direktörü. Sana gerçekten inanamıyorum.
Saçmalama. Yıldırım Bey tanışmak istedi. Ben de projenin detaylarını bildiğin için çağırdım seni.
Ama sana anahtar verdim.
Odaları gezmek istersek diye.
Ha.
Ya.
Yıldırım Bey sizleri bekliyorlar. Buyurun.
Teşekkürler. Bu sefer ne oldu Selin Hanım?
Bora nerede?
Eğer sizin için de bir mahsuru yoksa ofise gönderdim. Otelin planlarını ve ölçülerini ona mail atacaklar. Geç kalıyoruz. Hadi.
Artemim'in başına sizin geçmenize çok sevindim. Sizi Japonya'daki çalışmalarınızdan takip ediyordum.
Teşekkürler.
Önceki çalıştığım şirket maalesef bazı değerlere sahip değildi. Bir takım başarılar elde ettik fakat dilimiz de yandı.
Maalesef böyle. Ne yazık ki iş ahlakının zayıflığı başarıları bile içten içe çürütüyor.
Ama sizin referanslarınız tam, itibarınız biliniyor, yeteneklisiniz. Ortaya neler çıkacak merak ediyorum.
En yetenekli iç mekan tasarımcılarımız işe başladı bile. Selin Hanım, son durumu Yıldırım Bey'e anlatmak ister misiniz?
Ben e, otelde ka- ka- konaklamak deyince otelde kalmak bir düş görmeye benzer. Birkaç gün kalır, bu düşü görür ve evimize döneriz. Peki bu düş neden odaların dizaynında da devam etmesin? E madem evden çıkıyoruz, niye evimize benzeyen bir yere gidelim?
İlginç bir düşünce tarzı. Devam edin.
Bazı odaları daha düşsel tasarlayabiliriz. Orman, gökyüzü, çöl geceleri atmosferi düşünün.
Siz ne dersiniz?
İyi uygulandığında eşsiz olur. Tabii oldukça stilize olacak.
Efendim çok özür dilerim. Çok özür dilerim. Hemen temizliyorum.
Gerek yok, başkasını çağır.
Hemen temizliyorum.
Çıkabilirsin.
Bitiyor efendim. Tekrardan çok özür dilerim.
Hiç önemli değil.
Hemen yeni, hemen yenisini dolduruyorum efendim.
Yeter tamam, çık artık. Bu konu artık seni ilgilendirmiyor. Muhasebeye uğra, işlemlerini yapsınlar. Yarın gelmene gerek yok.
Ama efendim.
Hiç problem değil. Alt tarafı çay döktü.
Ne derler bilirsiniz. Bir insanın bir şeyi yapma biçimi her şeyi yapma biçimini gösterir. Bir sorunu daha büyük sorunlara yol açmadan çözmek en iyisi. Haksız mıyım?
Risk almayı seviyorsanız belki.
Anlayamadım.
Küçük problemler çalışanlara eğitim verilerek çözülebilir. Ama yeni elemanın nerede ne zaman hata yapacağını bilemezsiniz. Ayrıca her küçük hatada birini kovsaydım eğer <laughs> herhalde her hafta yeni insanlarla çalışmak zorunda kalırdım. Bu riski almak istemem.
Biliyor musunuz? Ne zaman ben haklı mıyım desem etrafımdaki herkes haklısınız Yıldırım Bey der. Farklı bir fikir duymak güzel. Bunu söyleyecek cesaretinizin olması daha da güzel.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.